Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
yirmi dokuz Aralık Pazar akşamından herkese merhaba sevgili seyirciler. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle başlıklara bir göz atalım, daha sonra detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Evet, ilk haberimiz Magdeburg saldırısı ile ilgili sevgili seyirciler. Saldırganın doktorluk lisansı iptal edildi ve davada yeni gelişmeler var. Bültenimizin içerisinde bunları ayrıntılarıyla birlikte sizlere ileteceğim. Bir diğer haberimiz yine bir saldırı, ancak olası bir saldırı ile ilgili bu sefer. Berlin'de bir kiliseye saldırı planlamak isteyen, buna yönelik bir şüphe barındıran kişiye yönelik bir operasyon düzenlendi. Ayrıntıları hep birlikte göz atacağız. Evet, bir diğer haberimiz Almanlar iki bin yirmi beşten ne bekliyor? Tam olarak hangi eksikliklerini yeni yılda kapatmak ve tamamlamak istiyorla ilgili son bir anket yayınlandı. Onu da sizlere aktaracağım. Ve sevgili seyirciler, Almanlar evet belki para, sağlık, e, huzur bekliyor ama Alman iş dünyası ne bekliyor? Şirketler ne istiyor? Bununla ilgili de bir anket yayınlandı ve özellikle Alman işverenlerin iki bin yirmi beşe yönelik karamsar bir tutum içerisinde olduğu açıklandı. Son haberimiz ise siyasetle ilgili sevgili seyirciler. Biliyorsunuz ki hükümetin düştüğü andan itibaren Almanya'da siyaset çok daha farklı bir noktaya geldi. Siyasi partilerin açıklaması gündem olmaya başladı ve yapılan ya da yapılmayan toplantılardan artık kamuoyunun haberi var. Şimdi açıklamalar gündem oldu dedim. Bazen de maalesef işin rengi değişebiliyor. Şimdi Yeşiller'den bir politikacı da Almanya Başbakanı Olaf Scholz'a yönelik bir açıklama yaptı. Ancak neden bu açıklama gündem oldu? Çünkü bu açıklamada bir hakaret de vardı sevgili seyirciler. Evet, eğer hazırsanız ilk haberimizle bültenimize başlayalım. Noel pazarında, e, saldırısında bir gelişme meydana geldi diye iletmiştim sizlere. Şimdi sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki e, kısa bir süre önce Magdeburg'da Noel pazarına yönelik bir saldırı düzenlendi ve bir, biri çocuk olmak üzere beş kişi yaşamını yitirdi. Sayı ile ilgili, e, yeni gelişmeler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. iki yüzden fazla kişili de yaralandı. Saldırıdan sonra sadece Alman polisi değil, Alman hükümeti ve özellikle İçişleri Bakanlığı eleştiri yağmuruna tutuldu. Çünkü sizler de hatırlarsınız ki bu kişiye yönelik hem Suudi Arabistan'dan hem de Almanya'daki bazı vatandaşlardan zaten önceden şikayetler gelmişti.
Olası bir tehdit ve tehlike barındırdığına dair şikayetler yapılmıştı ancak tam anlamıyla harekete geçilmediği için Magdeburg'da bu kadar kişi maalesef ki hayatını kaybetti. Şimdi her geçen gün yeni bir gelişme meydana geliyor bu saldırıyla ilgili. Biliyorsunuz ki tutuklu yargılanıyor ve e, dini bir amaç e, içermeden bu saldırıyı gerçekleştirdiği, doğrudan Almanlara bir düşmanlık beslediği söylendi ve daha çok bu planı tek başına yaptığı ve gerçekleştirdiği üzerinde duruluyor. Ancak biliyorsunuz ki dava henüz başlamadı. Dolayısıyla duruşmalarda ne konuşulduğunu, ne konuşulacağını daha doğrusu bilmiyoruz. Dolayısıyla şu an iddialardan hareket ediyoruz sevgili seyirciler. Bunu da açıklamakta fayda var. Şimdi bu Suudi Arabistanlı e, ve uzun süredir Almanya'da yaşayan doktorun doktorluk rus-, ruhsatının askıya alınması için e, işlemler başlatıldı ve bir açıklama yapıldı, resmi bir açıklama yapıldı sevgili seyirciler ve bu açıklamada şu dendi. Savcılığın bir soruşturma başlattığına dair bildirim yapması bu önemli bir koşuldur bizim için ve bu bildirim yapılmıştır. Yani bu kişinin doktorluk ruhsatının askıya alınması için bildirim yapılmıştır. Dolayısıyla mesleğini icra etmesinin engellenmesi isteniyor. Lisansının da tamamen iptal edilip edilmeyeceğine ilişkin karar hukuki süreçlerden sonra verilecek. Ancak biliyorsunuz ki elbette, e, kamuoyu bir daha doktorluk yapmamasını, özellikle de bir daha kamuoyunun içerisinde olmamasını istiyor. Bunun da üzerinde duralım ve kendisi de yaklaşık bir yedi gün önce yirmi iki Aralık'ta tutuklanmıştı. Şu an tutuklu yargılanıyor. Biz de Yüksel Medya olarak zaten gelişme oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. Evet, bir diğer haberimize hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Şimdi son zamanlarda çatışma, e, silahlı kavga veya yaralama ile ilgili maalesef sadece Almanya'dan değil Avrupa'dan da bazı haberleri almaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu belki ırkçılığın, belki İslamofobinin, belki aşırı sağın, belki doğrudan şiddet potansiyelinin yükselmesiyle ilgili olabilir. Bir haber de Berlin'den geldi. Şimdi Almanya'da Brandenburg Polis Teşkilatı bir açıklama yaptı. Noel'in birinci günü Berlin'de bir kiliseye saldırı planladığı şüphesiyle bir kişiyi gözaltına aldı. on beş yaşında olan bir gençten bahsediyor sevgili seyirciler. Bu genç neden gözaltına alındı? E, politik motivasyonlu bir saldırı planladığına dair güçlü kanıtların olduğu söylendi. Irak kökenli bu genç bu arada. Telegram üzerinden bağlantılar kuruyor ve özellikle e, bu saldırıyı nasıl planlayacağına dair E, belirli terör örgütleriyle iliş-, iletişime geçtiği söylendi. Özellikle DAEŞ terör örgütü. Şimdi böyle bir açıklama yapıldı. Ben doğrudan size açıklamayı söylüyorum bu arada. Ve, e, kritik bilgileri de bu karşı tarafa, yani terörist olarak nitelendirilen gruba da ilettiği söylendi. Dolayısıyla tam olarak Noel günü bir operasyon düzenlendi ve bu özel harekat polisleri bu kişiyi gözaltına aldı, evine de baskın yapıldı. Ve herhangi bir şekilde bir silaha ya da patlayıcı maddeye rastlanmadı ancak risk değerlendirmesi kapsamında gözaltına alındı. Dolayısıyla tutuklu yargılanıp yargılanmayacağı önümüzdeki günlerde belli olacak ve eğer ele geçirilirse olası saldırıya yönelik, e, elle edilen ipuçları da kamuoyuyla paylaşılacak. Şimdi gerçekten gerçekleşme niyeti olup olmadığını da polis bir sonraki açıklamada iletecek kamuoyuna diyelim ve diğer haberimize geçiş yapalım. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki yıl sonlarında sadece Almanya'da değil birçok dünya ülkesinde bu yıl nasıl geçti ve önümüzdeki yıldan ne bekliyorsunuz anketleri yapılıyor ve Almanya'da yaşayan insanlara da soruldu. Halkın yüzde kırkı iki bin yirmi beş yılına iyi kararlarla başlamak istiyor. Bu iyi kararlar siz de daha iyi bilirsiniz ki, e, belki sigarayı bırakmak olabilir, daha fazla uyku düzenini sağlamak olabilir, daha çok kitap okumak olabilir, e, başlanılan bir işi bitirmek olabilir. Daha çok bu minvalde iyi kararlar almak istiyoruz açıklamaları yapıldı bu ankete ve özellikle, e, bir aileye sahip olanlar, çekirdek ailede olanlar da şunu söylemişler. Cep telefonu ve bilgisayar kullanımını aile içerisinde azaltmak istiyoruz demişler. Dolayısıyla stresin de azalacağı ve sağlığımızın da iyi yönde etkileneceğini düşünüyoruz demişler ve özellikle spor yapma, daha sağlıklı beslenmeyi de önceliklerimizin arasına koyacağız denilmiş. iki bin yirmi beş için en temel isteğiniz ne diye sorulduğunda Almanya'da yaşayanlara da huzur yanıtı verilmiş sevgili seyirciler. Evet, bir diğer haberimiz yine yeni yıl ve yine Almanya ile ilgili, bu sefer iş dünyasına soruldu. Sizler nasıl bir yıl geçirdine, geçirdiniz ve iki bin yirmi beşten ne bekliyorsunuz denildi. Evet, iş dünyası ekonomik beklentilerini değerlendirdi ve özellikle anket sonuçlarına göre iki bin yirmi beş, e, kapsamında çok da fazla iyimser olmadıklarını açıkladı işverenler, e, patronlar. Çünkü e, artışta vasıflı işçi artış, vasıfçı, vasıflı işçi, e, artışında bir, e, maalesef olumlu gelişme yok. Dolayısıyla artan maliyet ve Çin ile olan rekabeti de göz önüne aldığımızda Almanya'da iş dünyası biz iki bin yirmi beşe çok da olumlu bakmıyoruz açıklaması yapmışlar. Sanayi, inşaat ve makine mühendisliği gibi alanlarda da yurt dışına bağımlılığın, e, son zamanlarda artması nedeniyle işçi anlamında sorun yaşadıklarını belirtmişler sevgili seyirciler. Özellikle siyasi belirsizliklere de parmak basmışlar. Biliyorsunuz ki Almanya'da hükümet düştü, parlamento değişecek, Şubat'ta erken seçime gidilecek, koalisyon dağıldı. E, bu gibi durumlarda mevcut, yani geçmiş koalisyonun verdiği vaatler, önerdiği projeler ya da en önemlisi başlatılan ve bitirilemeyen projeler ne durumda olacak? Bunlar iş dünyasına nasıl katkı sağlayacak konusunda çok fazla belirsizlik, çok fazla gri nokta ve soru işareti var. Dolayısıyla siyasi belirsizliğin de iş dünyasını derinden kötü bir şekilde etkilediğini belirtmiş işverenler ve patronlar. Evet, son haberimize Hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Maalesef bugün, e, olumsuz bitireceğiz bültenimizi sevgili seyirciler. Bu Almanya'da çok görülen bir durum değil. Yani bir hakaret, e, olasılığı siyaseten çok fazla yok Almanya'da. Avrupa bazında da yok sevgili seyirciler. Ancak, e, olağan dışı bir gelişme yaşandı diyebiliriz. Yeşiller Partili politikacı Almanya Başbakanı Olaf Scholz'e yönelik ağır hakaretlerde bulundu. yirmi dört Aralık'ta bir Noel videosu yayınladı. E, Picciotto, Paola Picciotto, e, umarım aksanımı doğru bir şekilde ifade etmişimdir. Bu videoda da kendisi Olaf Scholz'u ben çok uzun süredir tanıyorum. Dolayısıyla, e, sadece ben değil, Olaf Scholz'un içinde olduğu siyasi parti de Scholz'un bir pislik olduğunu biliyor açıklaması yaptı. Sevgili seyirciler, bu, e, gündeme bomba gibi düştü. Çünkü, e, kendisi doğrudan bir, e, hakaret ederek Olaf Scholz bir devlet adamı, büyük bir devlet adamı asla değildir dedi. Ve bu nedenle de üzgünüm açıklaması yaptı. Ancak Yeşiller Partisi'nden bazı politikacılar da aleyhte konuşarak bizler böyle bir, e, tavrı kabul etmiyoruz. Hakaret Alman siyasetinde geçerli değildir açıklamaları yapıldı. Bakalım sevgili seyirciler, bir özür gelecek mi? Ve Olaf Scholz bu hakarete yönelik bir açıklama yapacak mı? Merakla bekliyoruz. Evet, son haberimizi de bu şekilde bitirmiş olalım. Haftaya yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağım. Şimdilik mutlu yıllar dilerim efendim. Görüşmek dileğiyle.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.